Bayağı da ağır çiçek.
Oo Ülker Hanım ne kadar büyükmüş o. Aman düşürmeyesin, önüne bak.
Allah korusun çiçeğim düşmesin.
Yok sen düşme, çiçeğe bir şey olmaz.
Yok. Bana da olsun çiçeğe de. Hadi bismillah. Çiçek bakımsız kaldı doğumda.
Oo.
Bunun bakımını yapacağım ben. Sarı şeylerini keseceğim. Bayağı bir güzel çiçeğim de yıkılmış. Pencere açık kalmış. Koparmış şeylerini rüzgar. Güzel çiçeğim canlı. Ben bunu artık bakımını yapayım. Dibinin gübresini vereyim. Doğal organik gübresini.
Ülker Hanım boncuk da takmış çiçeğe.
Bunu ben takmadım. Bunu kim taktı diyeyim ya. Bize gelen misafirlerden biri bağladı. Çözemedim bir türlü ya.
Aman çiçeğin kırılsın.
Yok yok kırmam da nasıl bağlamış sıkı sıkı. Ama mecbur koparacağım çünkü çıkmıyor.
Oo.
Heh. Çözeceğim bunu artık, ben yaparım bakımını, bir şeylerini getireyim de gübrelerini falan hazırlayayım.
Evet.
Ne yapıyorum? Çiçeğin doğal gübresini hazırlayacağım. Yumurta kabukları. Şöyle gördüğünüz gibi yumurta kabuklarını fırına koyacağım. Çok değil de hafiften kızarır gibi olacak.
Nasıl bakımsız kaldı ya çiçek. O iş bu iş derken çiçeklerim bakamadım ve üşüdü. Üşüdü ya, yazık oldu çiçeğe. Önce sarı yapraklarını ayıklayacağım. Şöyle. Bakım istiyor. Çiçek de bir canlı olduğu için bakacaksın. Vitaminli ilacını vereceksin. Ben ilaç derken de doğal gübre. Doğal gübre yapıyorum kendim. Bu çiçeğe onu atıyorum. Hemen hemen kaç yıllık benim bu çiçeğim. Gerçekten çiçek üşümüş ya. Hayret. Üşümüş. Çiçeğim 6 yıllık, 7 yıllık. Belki 7, evet 7 yıl oldu. 7 yıllık. Şu kadar mini minnacık kırdım. Bardağı ıslattım. Kök saldı. Ondan sonra da saksıya diktim. Bu şekilde oldu. Allah'ın izniyle de onca bunca sene böyle kaldı. Sarı yapraklarını topladık şimdi. Kestik. Şöyle var mı? Yok. Çiçeği. Soğuğu donu sevmez bunlar. Ama üşümüş. İnşallah don almamıştır. Dün gece don oldu ya. İzmir'de de dün gece bayağı buz tuttu her yeri. Siz Allah.
Biraz daha. Fırın olmasa bile üzerinde de kavrulur yani. Şöyle eski yaramaz bir tepside ya da eskimiş olan tavalarda kavrulabilir. Çünkü yeni tavalarda kavursan bile çizer. Bu şekilde yumurtanın kabukları kavruldu. Ne yapıyorum? Bir bezin içerisine dökeceğim. Şöyle. Kırıklayacağız. Önemli olan kırıklamamız. Bakın. Tek elimle kamerayı çekiyorum ya. O yüzden zor oluyor ama göstermek için yakından. Şöyle sert bir şeyle vurduğumuzda bakın. Kırıklandı. Biraz daha kırıklayalım. İyice kırıklansın. Tamam. Kırıkladık. Ne yapacağım bunu? İçtiğimiz çayları süzüp buraya biriktirdim. Şöyle bakın. Çay. Demlediğimiz çayın posasını atmadım. Bunun içerisine biriktirdim. Ne yapıyoruz şimdi? Tabağın içerisine ezmiş olduğum yumurta kabuklarını karıştırıyoruz. Koyuyoruz. Çay. Çay yeteri kadar çok koymayacağım. Böyle. Çay posası, yani demleyip de içip attığımız çay. Bunu demek istiyor.
İyice karıştıracağım yumurta kabuğuyla çayı. Karıştırdım. Ne yapacağım? Şöyle işe yaramaz bir kaşıkla çapa yapıyorum ben. Çiçeklerin dibini çapalıyorum kaşıkla. Don vurdu, don. Üşüdü çiçekler. Yazık oldu. Neyse bakımını yapayım da belki de kurtulur. Şunlar da hurma. Hurma çekirdeğini dikmiştim. Çıktı. Şöyle sık olmuş. 3 tanesi kalsa yeter. Kaşıkla çapalıyorum dibini. Gevşediyorum. Ne yapacağım? Bunu toprağa karıştıracağım. Tamamdır. Bu kalan da ona. Şöyle. Çok güzeldi. Yemyeşildi. Ama donulunca üşüdü. Balkonda, dışarıda. Çiçek mi bırakılır bu kış gününde? Gelirim diye gittim. Gelemedim. Üşüdü. İnsan üzülüyor ya. Çok güzeldi, canlıydı ama solmuş. Neyse. Allah'tan ümit kesilmez, tekrar yapraklanabilir. Tamam. Bu tamamdır. Gelelim buna. Bunun da aynı şekilde çapı şöyle kaşıkla dibini gevşeteceğim. Açacağım.
Başka hiçbir şey yapmıyorum çiçeklere. Sadece bu işlemi yapıyorum. Ağaçlara nasıl bir şey yapıyorum? Onu da göstereceğim. İnşallah. Tamamdır. Doğal gübrelerini verdim çiçeklerin. Şimdi bunu tekrardan toparlayacağım, saracağım. Şöyle. Ağaçlarını dikeyim. Yıkılmasın. Bunlarla sabitliyorum çünkü kocaman kocaman dallar yıkılır. Yıkılıyor.
Limon kabuğu, portakal kabuğu, muz kabuğu, yumurta kabuğu, ne varsa hepsini doldurdum kovanın içine. Üzerine de su doldurdum. Su doldurdum. Kapağını kapatacağım. O ıslatmış olduğum meyve kabuklarının suyu bir hafta ıslandı. Islandıktan sonra ne yapıyorum? Çiçeklerime de suyunu veriyorum yani. Onu demek istedim. Çiçeklerin suyu bu oluyor. Sürekli bu şekilde mi su veriyorsun? Hayır. Bunu 2-3 kez yapıyorum senede gübre olarak, yani gübre niyetine 2-3 kez yapıyorum. Bunu ne yapacağım? Bunu da ağaçların dibine hem suyunu hem de biraz biraz meyve kabuklarını toprağa karıştıracağım. Diplerine yani gömeceğim ağaçların. Nergis çiçeklerime de meyve kabuklarının suyunu veriyorum. Onların dibine de gene çayları, yumurta kabuklarını falan attım. Doğal gübreleri bu çiçeklerimin. Çok güzel canlı canlı nergizler. Kokulu nergiz bunlar.